Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Valorant'ta kız sesi troll yapacağız arkadaşlar. Bugün yanımda Anıl abi var. Anıl abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben meşhur Anıl, aman Arda'nın abisi Anıl demişim. <laughs>
Evet arkadaşlar, video konseptini hemen ben size anlatayım. Ee, Anıl abi benim sevgili rolümde oynayacak ve oyuna gireceğiz. Oyundaki kişileri troll diyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Ee, insanların tepkisini de çok merak ediyorum. Yani umarım istediğimiz gibi olur. Video like atıp daha fazla Valorant kız sesi troll istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz ve videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar o sırada biz e, Anıl abiyle aynı Discord'da olacağız. Şimdi
Kanka neden hemen kilitliyorsun ya?
evet, güzel.
Ee, kardeşim.
Oğlum Ryze'ı niye aldınız ya? Ya bu reis sen gene mi buraya geldin ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ne alayım?
Bak ara, aramız bak kız arkadaşım da burada.
Aha kız mı?
Aa merhaba.
A- aynen bak kız arkadaşım burada, şey yapmayalım.
Merhaba güzel bayan.
Bak kardeşim kız arkadaşım
Merhaba.
Güzel olduğunu nereden anladın amına koyayım bilmiyorum.
dedim. Can, canlı yedim. Kız arkadaşım dedim.
Sesinden anlarım ben. Efendim?
Oha.
Sen seç yavrum, sen seç.
Jet site'ları açacak mısın Jet? Prenses gel.
Prenses.
Pardon.
Ya birader sen ne kadar rahatsız bir adam çıktın ya.
Prenses değil misiniz hanımefendi?
Sana dedim ki kız arkadaşım.
Ee, kim ya?
Sen sana dedim ki kız arkadaşım dedim.
Ben sana diyorum prenses diye.
İkiniz. Bana mı diyorsun? O zaman tamam biraderim. Canlı yerim canımsın.
Kanka adam kız arkadaşıyla oyuna girmiş. Adamı bir sal da oyununu oynasın ya.
Aynen aynen, bırak da şurada iki şekil şükür yapalım ya. Bizi burada madara et.
Ya ne dedim ya? Allah Allah.
Bizi burada madara ettin.
Küfür mü ettik ya?
Allah Allah.
Ya tamam canım bırak.
Ya.
Çok güzel canım benim.
Evet.
Ya aşkım B tarafındalar.
Bekle bekle, şimdi onu vuracağım, bekle.
Gel aşkım. Ay, pardon gel gel kurdum.
Aşkım.
Ya siz neden böyle davranıyorsunuz pardon da.
Ben onlarla ilgileneceğim biraz sonra ama sustururuz ya ama ben sunucu da işte olmuyor. Arkadaşlar susun da oynayalım lütfen.
Evet ya bence de.
Phoenix var ya biraz bir tık abaza çıktı ya. Kusuruna bakmayın artık.
Yok birader, her yer karşılaşıyoruz böyle şeylerle ya.
Ha en kötü ya boş ver.
Ah!
Bağırma ya, neden bağırıyorsun?
Seni etkilemek için böyle.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah, rahatsız çıktı bu arkadaş ya.
Ya
Rambo, Rambo gibi.
Kardeşim, kardeşim helal.
Gördün mü hareketi?
Reis kardeşim teşekkür ederim ya vallahi. Bir sen adam çıktın.
Ya reis bunlar var ya abaza ya kardeşim ya.
Harbi helal olsun.
Kanka biz benim ne suçum günahım var ya.
Hep bunun suçu ya.
Kendin Kanka hayır ama senin yaptığın ayıp karaktersizlik pezevenk senin bacın yok.
Allah Allah. Hep senin suçu ya. Bak küfür ediyor ya.
Eyvallah eyvallah kardeşim benim.
İbneye bak.
Ya sen harbi
Siz
Kim?
kolsuzsun. Be sen sen birader sen ya.
Ya sen misin? Ben değilim oğlum. Allah Allah. Reis mi?
Olur mu olur mu bile sabahtan beri burada böyle boş boş konuşuyorsun.
Evet. Evet isim
Reis mi?
Ayıptır ya.
lan.
Jet.
Bak Reis de burada, bu Reis de burada bir bayan
Jet mi?
Ya arkadaşlar sakin olun lütfen.
arkadaşımız. Ayıp ya, ayıp.
Hadi oyunuza bakın. Aşkım sen de sakin ol.
Senin gibi delikanlı, senin gibi delikanlı yakışıyor mu hiç ya?
Reis de mi? Reis de mi?
Ayıptır ya.
Ya aşkım tamam.
Ölürüm kızlar naz eyleme.
Al işte ya.
Aşkım koru beni, ölmeyeyim.
Koruyorum koruyorum yavrum.
Silah aldım ben.
Bekle.
Solda vandal var.
Aa!
Arkamızdan gelecek yavrum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah geldi.
Mavi şey mavilendim, kapına kilitlendim.
Ya lütfen susar mısın ya?
Şarkıcı mısın sen?
Sizi etkilemek için güzel şarkılarımla, güzel e, sözlerimle güzel şarkılar söylüyorum size.
Kimi, beni mi?
İkiniz de.
Bence sen sadece beni etkilemeye çalış.
He? Niyeymiş?
Kanka ben Phoenix'i susturuyorum ya.
Bensiz oynayamaz.
Arkadaşlar devam edeceksiniz, ben gerçekten oyundan çıkacağım.
Kim devam ediyor ya Allah Allah.
E, Jet is Jet isim neydi senin?
Güzel bayanı kızdırmayın. Sana ne kardeşim isminden Allah Allah.
Oğlum hitap edebilmek adı babında.
Birader burada ben ben varken sen niye böyle karışıyorsun ki?
Güzel bayan.
Anlamadım ki.
Güzel bayan de geç.
Ezik.
Güzel
Hayır senin yani yani illa biz de mi anlayacağın dilden konuşalım, anlamadım ki.
kötü bir şey mi dedik yani birader?
Ya bu kapat mikrofonu, gelmeyin bak oraya. Reis.
İsmim Cansu bu arada.
Ya birader o Cansu merhaba. Ben Burak.
Merhaba.
Dön dön B'ye B'ye dönelim istersen.
Aşkım neredesiniz ya?
Gel yavrum B'ye dönelim gel.
Öleceğim bak yine.
Gel gel B'ye dönelim gel.
Dolduruyorum.
Ya midden A'ya girelim.
Arkanızdayım.
Aşkım ben senden fazla vurmuşum.
Utan utan aşk.
Geldi.
Kız senden fazla vurmuş.
Adam öldü ama.
Aha ağzına ver ağzına verdiler.
Aha.
Bir düşman kaldı.
Cansu ağzına verdiler mermiyi.
Ulan o nasıl o nasıl kelime? Bunlar harbi inandı ha Arda.
Cansu bir şey diyeceğim bak bu çocuk iyi oynamıyor, sen bunu bırak ya.
Evet evet.
Kötü oynuyor zaten ya. Ben de alışamadım. Reis olsaydım
Son otuz saniye.
Cansu sana e, sana Deli Pop setini alsam bana telefon numaranı verir misin?
biliyorsun Cansu yani.
Seni seni böyle bilmezdim de sen de böyle cacık çıktın ya.
Dört vurmuş.
Ayıp sana da ayıp vallahi ya.
Cacık mı yiyorsun?
Kanka.
Ee cacık yiyorum. İkram edeyim mi sana da, ister misin?
Cansu sana ben neler alacağım neler. Bekle dur elbisin.
Burada burada burada.
Neler alacaksın?
Bekle bir elbisin.
Adam buradaydı.
E bana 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 oyundan silah al. Silah desin.
Ne istiyorsan alırım ben.
Cansu ben de sana vandal
Evet sen sen, sen bunlardan al al sen bunları kekle.
Sen bana telefon numaranı ver yeter.
Cansu ben de sana Odin alabilirim.
Nerede oturuyorsun Cansu?
Yok canım, gerek yok.
Vereyim alayım alayım.
Kalan son oyuncu.
Aa! Lanet olsun size be. Ne biçim takımsınız ya.
Geldi Reis'e. Ee, Cansu şimdi ben sana Deli Pop setini alsam bana telefon numaranı verir misin?
Teçhizat lazım.
Ben bana vandal alacak var mı?
Tamam bütün seti alacağım ben sana. Vandal, Phantom, Operatör.
Tamam gel ver.
Verecek misin telefon numaranı?
Ha, vereceğim hacı. Ver.
Kandırmıyorsan nereden bileyim ben seni?
Bu ne biçim gevşekliktir ya bu sakat çocuğu.
Ya aşkım. Aşkım şunlara bir şey söyle ya.
Lanet olsun sana ya. Sen ne biçim adamsın ya.
Cansu dur bak, bu el senin için Cansu.
Sizin yüzünüzden silahımı unuttum. Beni kandırdınız.
Ya birader lütfen. Gözünü seveyim.
Silahını ver bana. Bana silahını ver.
Vereyim mi? Al tabii, ne demek? Ben yumruğumla bile de- savaşırım senin için.
Dolduruyorum.
Aferin
Birader seninle
Sakat çocuğu
adam ol.
ilgileneceğim ya.
sen de bana silahını ver lan. Onbaşı. Geliyor geliyor.
Düşman görüldü.
Vurdum biraz da.
İkisi de mitte.
Allah bu arada bunlar bayağı yedi ha.
Cansu seni öldürdüler mi Cansu?
Ya bunlar bayağı iyiydi.
Evet, hem de benim silahımla öldü ya.
Bunlar, bunlar vallahi tam
Ha bebeğim kıyam.
Uğur getirecek.
tam keklik çıktı ya.
Ben ben bunlara şey yapayım mı? Abim geldi şakası biraz sonra.
Yap yap iyi olur. Bunlar o da yer.
<laughs> Harbi abaza çıktılar.
Bomba dostum yolda.
Vallahi tam olmaz çocuk.
Cansu şu an elim ayağım titriyor, oynayamıyorum, sesini duydum.
Şu kolsuz zaten kolsuz zaten tam bir değişik çocuk ya. Nasıl değişik çocuk?
Aynen aynen.
Bak beni beni kör ediyor bak bak.
Çok değişik kişilere geldik.
Birader beni niye kör ediyorsun ya?
Hadi benim için bu oyunu alın.
Önünü, önünü görme diyor.
Benim için bu oyunu alın.
Tabii ki de benim sayemde aldık oyunu.
Cansu oyun sonu sana bütün sesi alacağım Cansu.
Bombayı ben kurdum.
Ekleyeceğim seni, tamam kabul et.
Rakip kendinde ama kalp.
Buyur kardeşim anlayamadım.
Bana silah deseni alırsan.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Şey.
Kardeşim bir aradan çık, sana ne oluyor ya?
Teçhizat lazım.
Allah Allah. Benim sayemde oyun oynuyor.
Birader ben anlamadım. Siz ne, ne
Müptezel bu niye bu aradan çık ya?
Teçhizat lazım.
ayaksınız ya?
Ne biçim
Ya sen de
Harbi.
konuşuyorsun sen?
kızla kızla oyuna girmişsin sabahtan beri.
Ya bu sakat civciv de boş boş yapıp durma lan. Allah Allah.
Oğlum. Hayır yani şimdi bak burada kız kardeşim var, ağzını bozmayayım ya.
Ha, senin ağzın bozun sen alır lan onbaşı. Zıpla zıpla çekirge.
Allah Allah. Abi sen harbi kolsuzsun ya.
Benim zaten kolum yok. Ben ağzımda oynuyorum.
Ele...
Aşkım bak ölüyorum yine ya. Lütfen beni koru.
Gel gel yavrum sen benim yanıma gel.
Ben seni korurum. Gel gel yavrum. Bak ateş
Ne
Sen onun yanına durma, sen
duvara
yapıyorsun ya bak.
gel yanıma gel.
Beni öldürüyordun.
ben ateş duvara attım. Seni koruyorum.
Cansu bebeğim gel, sait boş Cansu gel gel.
O, Odin'i bana ver. Odin'i bana ver.
O ne elindekini
Reis görüyorsun değil mi bunların hallerini bak.
al yavrum. Ne demek? İstiyorsan bir tane daha alayım.
Aferin canım.
Tertemiz.
Bir şey soracağım.
Bir işe yaramıyor zaten.
A- Ali ve ismin ne senin?
Silah veriyorum ben.
Benim ismim Eren.
Evet sizde ben uğraşmaktan sıkıldım ya.
Ali ve
Eren Eren. Senin
Eren.
Adam ol da kıza silah al. Lanet olası.
Eren.
Merak etme ben ona her şeyi alırım.
silahın yoksa atayım gel, neredesin ha?
Bak o silahı ben verdim ona.
Eren çok iyi oynuyorsun.
Silahı ben verdim ona.
İlham kaynağım sensin.
Oğlum.
Sana alayım mı elindeki silahtan?
O, o silahı bana atar merak etme.
Olur.
Silahı bana ne?
Tamam.
Yavrum at silahı sen bana.
Ama senin ama bir
Ya
Yok canım, bu çok güzelmiş.
şartım var. O silahı almam için bir şartım var.
kıskanma oğlum, kıskanma.
Ha tamam sen oyna o zaman.
Aa!
Ananı... Lan oğlum. <laughs>
<laughs>
Allah seni be.
Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum. Senin yüzünden ben de öldüm lan.
Senin yüzünden aslında ben öldüm.
Çok iyisin Cansu. Adam önünde altında.
Ayakta kalan son.
Oh.
Ah bebeğim benim be. Olmadı.
seksen vurdum ya. Hep sizin yüzünüzden.
Kaç vurdun?
seksen ah kalbime gelse.
Kaç vurdun Cansu?
seksen.
Ah seni bir siksem Cansu.
Oğlum lan oğlum ayıp lan sana.
Lan. Nasıl konuşuyorsun lan yavru?
Oğlum sana ayıp lan. Sen nasıl konuşuyorsun lan öyle? He yavşak.
Terbiyesiz adam.
Nasıl konuşuyorsun lan sen öyle?
İbne ya. Sen de ibnesin, o da ibne. İkiniz de gaysiniz.
Kardeş özür dile de bak çalımız kaçmasın.
Gaysiniz.
Oğlum bir susun lan, tek tek gelin lan. Ne diyorsun?
İkiniz gaysiniz ha.
Sen ne diyorsun? Söyle bakayım he.
Sen gaysin oğlum.
Birader bence özür ben, bence özür
Eren, Eren, Eren.
Efendim bebeğim.
dile
Bebeğim sen.
Gel gel bana gel bana gel.
terbiyesizlik yapma.
Eren lütfen biraz saygılı ol.
Ceylan.
Özür dilerim tamam. Kendimi çeki düzen vereceğim tamam.
Eyvallah birader.
Sen sus lan.
Kardeş bak ben de ağzımı bozmayayım, ben canlı yerim seni.
Kim demiş öleceğim diye.
Çekilin yolumdan.
Ee, sağında.
Yavrum a, orada şeyle bekliyor, A P'yle bekliyor. Kaçtı oradan, devam etti, A'ya döndü.
Bir düşman kaldı.
Biliyor musun?
Çik. Çik çik çik.
Eren bir şey söyleyeceğim Eren.
Civciv girsin sana.
Çik çik
Söyle.
Eren.
çik çik.
Bu cevizi bana hiç silah deseni almadı.
Ha.
Civciv ağzının tadını bilmiyor işte, bilse senin değerini bilir.
<laughs>
Yavrum.
Ben sana alayım mı?
Gerçekten alır mısın?
Gerçekten al.
Al lan hadi nasıl alacaksın bakayım, al fakir.
Ama telefon ama telefon numaranı vereceksin.
Lan.
İşte gidiyorum bir şey.
otuz dört vurdum ya.
Telefon numaranı vereceksin bana ama.
Tamam vereceğim.
Tamam, oyun sonu ekleyeceğim seni.
Kolsuz öyle oturma tur kolsuz.
Sana ne lan?
İkimiz oyuna girelim beraber.
E, cev
Ayakta kalan son oyun.
Kolsuz altında adam.
civcivim.
Tertemiz.
Civcivim bir şey söyleyeceğim.
Söyle yavrum.
Söyle balım.
Yesinler civcivini.
Oğlum civciv diyor lan, sen adı civciv mi lan?
Civcivim diyor.
Özle balım balım.
Bana da mahallede Gergedan Eren derler.
Ne? Top Eray mı?
Gergedan Eren.
He, bence top top de buna top diyorlar bence.
Sana da diyorlar.
Eren, Eren.
Efendim bebeğim.
Benim çok benim çok
Düzgün bak lan bana.
Ben ağzını düzeltti.
sevdiğim bir tane silah var, onu alır mısın?
E hangisi?
Gel lan bıçak gel lan gel.
Çok rengarenk olan bir silah.
Gel. Gel lan.
Abi gel.
Alırım tamam, sen bana göster onu oyun sonu.
Gel lan buraya gel.
Oğlum gırtlağına sokarım ha
Tamam canım.
WhatsApp WhatsApp'tan
bıçağı.
Canım o silahı bana at.
silahın resminle beraber. Tamam, silahın resminle beraber.
Canım silahı bana at.
Bir düşman kaldı.
Ben ona kendi resmimi atarım Eray.
Ben sana atacağım bir şeyin resmini. Sen bana rahat ol, sen rahat aslan.
Ben sana onun resmini atarım o da.
Arada bunlar harbi çek. Çekmiş çıktı ya.
Bu civciv kim ya bu civciv?
Reis.
Aferin.
Cansu.
Ben sizinle oynayacağım oyunu merak etmeyin.
Efendim canım.
Sen sen bana istediğin silahın resmiyle nude'ünü atarsan alırım ben sana.
Ben de sana atayım mı?
At bana.
Ben, ben sana bir şey resmi atacağım, sen merak
Eray ister
Aşkım.
etme.
Gel.
Aşkım atayım ya, bir şey olmaz.
Gel geyim gel.
Atalım bak benim, benim telefon numaramı vereceğim.
Yok saçmalama ya.
Çok
Sana da
Ben sana alırım silah yavrum.
eğlenecek.
alacağım lan, söz atsın, sana da alacağım. Sana da alacağım civciv.
Sen önce bana al.
Yok.
Hayır hayır, ikiniz de birden nude, nude art
Çekilin yolumdan.
Bana da lan.
silah resmini atın alayım.
Oğlum bu ne lan?
Düşman görüldü.
Adam seni elek gibi deldi.
Dolduruyorum.
Ben de seni öyle demedim.
Merak etme, ben seni deleceğim.
Nude artı silah resmini atın alayım ikinize de. Sadece nude atar mısın? Bak sadece bir tane nude istedim ya. Çok mu şey istiyorum?
Saçmalama sen de, sapık mısın?
Ne olacak Cansu?
Birader sen iyice
Yapmadığın şey mi?
dört yüz milyonluk dört yüz milyonluk silah alacağım ikinize de ya.
bokunu çıkarttın ya. Hayırdır sana ya?
Bana da alsana oğlum ya.
Ben...
Spike. Ayakta kalan son oyuncu.
Arda arkam geldi işte. Ah be.
Ah kıyamam be.
Sizin yüzünüzden oynayamıyorum.
Hızla bir konuş.
Zıpla zıpla çekirge.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Cansu okuyor musun?
Ben de siz ikinizi
Ee, şimdi
Nerede yaşıyorsun?
arkadaş sandım başta, biliyor musunuz? Phoenix'te Yoru.
Ne? Merak mı?
Ne oğlum böyle arkadaşım ol, düşman götüne bu ne?
Konuşma lan yoru. Boş yapma oğlum.
Bu da Reis'e üzülüyorum lan en çok. O da bir bayan arkadaşımız bizim burada. Yaptığına netimize bakın.
Reis bayan mı oğlum? Gel bebeğim sen de bir yiyeyim.
Hızlı ol.
Tamam şöyle yapalım. Yoru şey Phoenix.
Allah bunlar ne çıktı?
Sen Reis'i al, ben Cansu'yu alayım.
<laughs> Ne?
Lan bu var ya.
Ben ikisini de aldım oğlum, sana yok.
Bu harbi, bu harbi şerefsiz çıktı ya. Sen bunların kusuruna bakma Reis ya.
Tacizciyim ben.
Aynen sen tam bir taciz çıktın. Seni var ya mahkemeye vereceğim ya.
Ben zaten tacizciyim.
Aşkım hemen ölüyorsunuz ya.
Ben ölmedim daha yavrum, sen kim aşkın?
Ee, sen aşkım diyen ağzını yerim.
Baksana bana aşkım.
Ad adam B'de.
Cansu sana bir soru soracağım.
Lan polis üstünde üstünde lan.
Evet sir.
Bir düşman kaldı.
Phoenix'i mi seçersin
Kek,
Adam vurdun ya.
beni mi? Hangimizi seçersin?
kekli düz ovada oğlum.
Efendim?
Hadi polis başarabilirsin hadi.
Phoenix'i mi seçersin beni mi? Hangimiz?
Sen
Oğlum o beni zaten seçmiş.
Tabii ki. Aynen ben.
sen zengin gibisin. Seni seçerdim bence.
Ben de zenginim oğlum.
Bende, bende çok para var Cansu.
Şey,
Babamın babamın iki tane bakkalı var.
Dolduruyorum.
bir şey soracağım.
Benim benim oto yıkamam var.
Ne satıyorsunuz bakkalda?
Kanka sen aklına gelmez. Sen sus. Çek Cansu'yla biz anlaşıyoruz işte.
Aşkım sen de çok, son zamanlarda çok beni üzüyorsun bak.
Bu yarının son turu. Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
He? Bak kız üzüyorsun.
Abo al,
Cansu bu
Ben ne yaptım yavrum
a, ala
seni hak et.
şimdi sana?
geyik. Ala geyik civciv.
Cansu bu seni hak et.
Ala geyik ala.
Gerçekten bak.
Geyik.
Allah gate ona sokacağım ben birazdan, merak
Yeter
Ala geyik.
etme.
artık.
Ala geyik. Mö.
Tamam yavrum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ben Adıyaman'da oturuyorum oğlum.
Ne Adıyaman mı?
Adı ne? Çiğ köfte mi?
Gördü misin sen?
Evet, çiğ köfte dükkanım var benim. Yiyecek mi lan? Hayatında çiğ köfte mi gördün?
Ay senin ben Allah be.
<laughs> Elek gibi dediler lan ipineyi.
İndi.
Seni deleceklerdi de.
<laughs>
Ama yazımı öyle bir öldürdüm ki nereden geldiğini şaşırdı.
Yerim seni yerim. Ah kalbim kalbim.
Ya Eren, senin neden bu kadar çok silah desenin var ya?
Reis de zengin. Aha öldü iki gözümün çiçeği.
Cansu ses tonun dikkatimi dağıttı.
Hayır, ben tek adamı vuramıyorum.
Cansu, Cansu sesini duyunca elim ayağım boşaldı birden.
Burası şey yaparım seni. Benim bulgur tarlam var.
Ne var ne var ne var?
Heh? Ara.
Bu adamın da her şeyi var ya Anıl abi.
Vallahi he.
<laughs>
Peki bana Hadi alın ne oldu sanki?
Cansu şimdi ben sana bu silahları alacağım aynılarını ama telefon numaranı verecek misin bana?
Taktı bu da telefon numarasına ya.
Ben vereceğim sana.
Ya sen bir sus abicim, sana ne oluyor
Bebeğim.
Sen bana benim
ya?
Bebeğim bebeğim.
numaramı ver.
Pezevenk, davat.
A-
Sen bir sus.
Sus oğlum sus.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte.
Küfürle konuşma.
Bu oyunda kız olursanız bir on sıfır önde oluyorsunuz.
Zıpla zıpla çekirge. Çekirge zıpla.
Bağlılıklı.
Civciv.
üçe Cansu üç versus tek el alırsan telefonu verir misin bana?
Ü.
Söz vereceğim.
Ü.
Tamam. Ölün hepiniz hadi.
Hadi başlayalım. Ha aşkımı vurdular.
Dolduruyorum.
Cansu kim vurdu seni?
Hadi öldür onları.
Haydi.
Ben öldürdüm. Jet'i öldürdüm.
Ama seni kim vurdu kim? Onu vuracağım.
Beni, beni Reyna vurdu. Reyna vurdu.
Allah! Buraya destek.
Reyna'yı öldürürsen sana...
Ben de civciv boş boş geziyor boş.
Reyna'yı öldürürsen sana telefon numarası artı açacağım.
Aha. Oğlum bu geyik lan bu.
Söz mü kız?
Hadi Eren'cim.
İzle bak eline sağlık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereye diyorum?
Kaybetsin.
Ya. Bende şans olsa zaten.
Yarra. Sen, sen gay misin?
Aşkım.
Neyse ben hayattaki bütün şansımı senin aynı oyuna denk gelerek kullanmışım Cansu, boş ver.
Aşkım sen...
Oo bak bu iyiydi arkadaşlar. <laughs>
Aynen. Bu iyiydi.
Hadi civciv yap numaranı lan geyik.
Spike yerleştirildi.
Cücü eli alamazsan sevgilinin elinden alırım.
Allah!
Geyik öldü.
Aga be.
Ama adam vurdum.
Geyik öldü. Yarrak.
En çok şu Reis'i acıyorum ya. Reis kusura bakma canım.
Tarak. Reis de tarak.
Ne canım mı?
Ne?
Ya bir git ya.
Bebeğim mi?
Canım arkadaşım, canım arkadaşım yani o anlamda.
Ben seviyorum.
Ya ya bir
Ben de seni seviyorum.
Çok içten bir arkadaş.
git ya.
Yavrum özür
Ben de seni
Cansu gözünün önünde seni aldatıyor Cansu.
dilerim, ben
seviyorum.
Gözünün önünde bunu yapan sen yokken neler yapmaz.
Can, canım diyor bir de utanmadan ya.
Ya ben şöyle şey yapar mıyım ya?
Ben terbiyesiz.
Eren sen nerede oturuyorsun canım?
Ankara'da otur.
Ben, ben mi? Ben Konya'da oturuyorum.
Ben de canım diyorsun. Ayıp olmuyor musun burada?
Kesme sen. Ben sonradan dedim.
Yazıklar olsun sana be.
Abo civciv.
Sana yazıklar olsun.
Sana ne diyorlar? Geyik civciv.
Bak sen sus lan be.
Sen köylü.
Cansu hepsi orada. Cansu beni vurdular. Vur.
Bir düşman.
Cansu elindeki de benim ha. Cansu'nun elindeki benim. Ki.
Ne?
Yani senin silah mı?
Benimkini mi tutuyor?
Eren bir şey soracağım Eren.
Sor.
Ben bu civcivden son zamanlarda zaten nefret ediyordum.
Ha, Allah geyik civciv.
Dur bak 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 şimdi
E niye onunla takılıyorsun o zaman?
Sana ne, seni hiç akıl eder mi birader?
Ben sana telefon numaramı vereceğim, merak etme.
Bana ver.
Ne bulgur ya?
Yarak.
İsoç, İsoç diyorlar, doğru mu reis?
Hepsi orada ya. Aşkım oyun alırsan barışırız.
İzle şimdi yavrum.
E, Cansu. Cansu aşkın on canlı Cansu.
Büyü Allah abi.
Yazıklar olsun bana, barışamam. Adam kafama sıktı amına. Kolsuz adam sağında, kolsuz adam solunda şu an.
Yarra.
Şimdi kolsuz, kolsuza girecekler.
Bir düşman kaldı.
Yarrak mı?
Ura.
Reis bebeğim.
Bak eğer bu oyunu alırsan.
<laughs>
Ama sen alamadın.
Ben aldım.
Ağla ağla. Kolsuz.
Ben aldım ben.
Eren'cim. Eren. Sen telefon numaranı yazar mısın burada?
İçi söyle.
Ben de yazayım.
Buradan yazarsan bu Phoenix de alır. Bunu olmaz buradan
Alacağım tabii.
Alacağım, alacağım tabii diyor ya bir daha abi.
Bana
Phoenix'le uğraşamam ben. Cansu newt atarsa ikinize silah alacağım. O eklerim.
Bana bir
Bana da alacak mı?
Ya sen bir sus, sen başına al. Cansu ölme bebeğim.
Lan sus lan be.
Cansu ağız.
Oğlum ben ölme dersem ölmez o. Sen değil.
Ya ben nereden bileyim, oynamayı bilmiyorum.
Sana özel ders verebilirim.
Ben sana özel ders vereyim, ister misin?
Nasıl ezik olunurla ilgili mi?
Oo.
Ay anan avradını.
Ayakta kalan son
Silah attıracağım biliyor musun Arda?
Efendim?
Bunun gibi çekme bir silah attıracağım.
Bakın size bir şey dinleteceğim.
Tamam.
Çiğ köfte yiyorum bakın canlı yayında.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Reis almadım yoksa burada konuşamazdınız.
Bana silah atar mısın? Lütfen bana silah at.
Gel gel. Bana gel. bana.
Cansu iki bin altı yüzüm var Cansu.
Eren. Eren.
Gel gel.
Eren.
Önde var bak. Gel vereyim.
Sat elindekini,
Ye.
Ver, ver.
elindekini sat, elindekini sat Cansu.
Al yavrum. Eren sen de git benimkini al.
Ya bana ver. Ya Odin'i bana ver.
Silahımı
Elindekini sat, elindekini sat, elindekini sat.
Silahımı kim aldı?
Lan hadi.
Lan bana al, al bana.
Teçhizat lazım.
Bana al Can- Cansu.
Yalancı. Yalancı.
<laughs>
Çekilin yolumdan.
Ya
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha.
Eren hadi aşkım yaparsın.
Cansu, Cansu dikkatimi bozma Cansu.
Reis ne yapıyorsun lan?
Cansu diyor Cansu öyle deme.
Trek.
Eren der misin ya?
Eren.
Bir düşman kaldı.
Oy yerim seni.
Ya oradaymış, tabanca çektim. B, B
Dur yavrum onu da vuracağım
Onun, onu,
kapısının orada.
bekle şimdi.
onun içinden geçeceğim Cansu, bekle.
A W P'si var, dikkat et canım.
Ah! Yavrum beni de vurdu ya.
<laughs> Allah herkes ölüyor.
Bu arada öldüremezseniz harbi salaksınız.
Hadi kolsuz başarırsın, hadi kolsuz.
Aa,
Kolsuz be.
Son otuz saniye.
Kolsuz.
Reis, bebeğim al eli.
Elektrik Konuş.
Eli al bebeğim.
Bak bak.
Reis ya, Reis ya.
Aslan Reis be. Gördünüz mü lan? Bir, bir ayakta iyi oynuyorlar.
Reis, senin ismin neydi? Sen de bayandın değil mi? Sen de bayandın.
Evet. Oğlum benim ekmeğim o. Karışma. Ya bana.
<laughs> İbne.
Helal harbi Adıyaman ya.
Sen de böyle yerim işte.
Ye ye. Ben sana yiyeceğim bir şeyler vereceğim şimdi, merak etme sen.
İçine çeker. Senin içi, içime çekerim. İçime seni.
Ye ye.
Ey yavrum.
Aman
<laughs> Buraya.
Cansu al bu silahı al. Cansu neredesin lan?
Bu
Ver.
Buraya.
Bu valorant da harbiden değil mi abi bayağı?
Sağlar Royo.
Ya ver
Şey
<laughs>
ya.
yoru.
Kandırdık. Cansu enayi kandırdık.
<laughs> Sus lan geyik.
Vandal aldık. <laughs>
Oğlum bak bak aklınız, aklınız varsa
Cansu bak.
Ya bak sizin yüzünüzden oyunuma odaklanamıyorum. Lütfen.
yavrum bekle. Yavrum bu oyunu senin için kazanacağım, merak etme sen.
Sen bir daha flash atma lütfen.
Sen de atayım mı?
Zıpla zıpla çekirge.
Bak bak dinle.
Spike yerleştirildi. Zavallı.
Aşkım çok iyisin hadi. Öldür onları.
Dur sana gelsin bunlar.
Ben daha iyiyim Cansu.
Bir düşman kaldı.
Aşkım ne yapıyorsun? Wow wow wow.
Sana gelsin yavrum.
Wow, wow, wow. Benimkini ye. Köşeye
altmış dört
Sen nerede
sıkıştır.
erkek.
sen nerede oturuyorsun lan he?
Değil değil. Şuraya değil.
Çankaya'dayım ben.
Neredesin?
Çankaya.
Değil değil.
Oğlum Çankaya'da oturacak tip var mı sende hiç?
Bir.
Oğlum senin senin paran yetmez buralara, paran yetmez.
Oğlum bırak lan bu işi.
Ah.
Bak bak. Reis'e bak, çay yolunda oturuyormuş bak.
Oğlum.
Yoru.
Bizde, ben de çay oldu. Ula.
Ulan ne kadar karaktersiz adamlarsınız lan siz.
Gavat olmaktan iyidir ya.
Oğlum siz siz kimsiniz lan Cansu yürüyorsunuz?
Cansu sen nerede oturuyorsun? Geyik nerede oturuyorsun? Geyik.
Spike yerleştirildi.
Geyik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi geyik ölecek.
Abi Eren diye bir çocuk var bana sürekli yavşıyor.
Eren.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geyik şimdi ölecek.
Cansucuğum senin sevgilin nerede?
E- Eren. Eren.
Geyik şimdi ölecek.
Oynuyor bu arada.
Cansu sana gelsin yavrum.
Bir düşman
Oğlum. Geyik iyi oynadın lan, aferin.
Sus lan sen be.
Geyik. Aa, sarı geyik.
Aa,
Kolsuz sana gelsin kolsuz.
Götünde bomba patlattı geyiğin.
<laughs> Geyik bombalandı.
Aa patladı.
Geyiğe bomba.
Oğlum videoda videodayız ya. Bir oynuyorsun bir şevke gelecek lan
evet.
Bir de hile açmış kendisi.
böyle.
<laughs> Beni beni hiç şey yapmıyorlar bile.
Geyik sen nerede oturuyorsun geyik?
Eren diyorum.
Tutamıyorlar şu an.
<laughs>
Nerede oturuyorsun oğlum söylesene,
Kız sesi gidince birden bunlar
Mantar tabancası.
Ankara dedin ya. Delikanlı erkek.
O, oğlum.
Kim bana bana mı diyorsun lan?
Sana diyorum nerede oturuyorsun?
Oğlum oyunla ilgili sen değil. Ay senin midesi.
Nerede oturuyorsun nerede?
Aha.
<laughs>
Nerede oturuyorsun?
Yoru ne haber? Yoru Games.
Sen bekle, sana döneceğim ben, bekle.
Ya ne anca sen ekran dönersin. Nereye dönüyorsun ya?
Geyik ölüyor. Hadi bakalım geyik.
Vallahi bu, bugün oynuyorum ya.
Arkadaşlar Anıl abi için bu video gelmez mi beğeni?
Yap şovunu geyik.
Geri geri de serbestlik yapmazlar herhalde beni.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Geyik boş yerlere sıkıyor. Geyik öyle adamı tarıyor. Geyik ölüyor.
Hadi be. Hey, bir heyecan yaptın orada.
Geyik öldü.
Vallahi heyecan değil, mermim bitti ya.
Herkese mermi sana papatya bebeğim.
Anıl abi otuz dokuz vurmuş.
Yani lafın gelişi çünkü.
Ah.
Ya tatlım benim, seni yerim bitiririm bak.
Abo. Neler duydum ben.
Yesene beni. Cansu şu sevgilin
Lan Eren Eren Eren
ne oluyor oğlum? Kim Eren diyor ya?
Kim Eren diyor la?
E- Eren ben Cansu'nun abisi.
Ya sus sikerim şu abisini ya.
<laughs> Öyle abinin amına gireyim.
Tamam bırak he. Senin gibi abinin amına koyayım bak doğru söyledi.
<laughs> Sen de girerim yoru sus. Manitamı el koymuyor.
Telefonla konuşmaya gitti galiba.
Aha.
Kim? Ben mi?
Hayır, civciv.
Civciv zaten mal gibi bir şey ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben telefonda konuşmayı seviyorum.
Orada orada.
Sen gel telefonda görüşelim biz seninle gel.
Aynen aynen.
Escort mu?
Gel gel.
Cici escort.
Ankara'da oturuyor musun da gel seninle bir görüşelim.
Bak fakir senin oturacağın maksimum yer Mamak. Böyle yani ne bileyim o tarz altından Mamak tarafında otursun.
Son sayı. Onlar birer pil.
Başka bir yerde oturamazsın.
Mamak mı?
Benim şarjım azaldı.
Altındağ'da oturuyorum doğru bildin ama.
İşte fakirsin oğlum. Ses tonunu anlamam lazım da fakir olduğunu.
Sen de sen de sen de hiç orada oturacak tip yok hala, ben göremiyorum senin o tipi.
<laughs> Göremediğin için o tipi anlayamazsın zaten. Ben Çankaya'dayım koçum.
Haber yavrum.
Vay.
Ben Çankaya'dayım koçum.
Yavrum.
Gelir arabamı getirdim de bir gün
Çankaya'da şehir mi?
Yavrum.
yıka la. Altında da güzel araba yıkıyorlarmış, doğru mu?
Çankaya'da kapıcı dairesinde mi oturuyorsun?
Seni yerim.
<laughs> Bir gün
He?
Eh, seni
Cansu, bir gün Cansu'yu ağlarım sana resim atarız beraber evden.
Oğlum boş yapma lan.
seni yerim ya.
Bunlara bu enayi
Cansu ekliyorum seni.
E, Eren
olduğunu söyle.
Yenildik zaten. Ekliyorum beraber gel.
E, Er- Eren Eren
Bak bak Eren sana bak bak.
La tamam çık aradan Can.
Eren s- seni döveceğim kardeşim.
Ne?
Bela.
Saldıranlar kazandı.
Reyna sevgilisi birader, ben sevgilisi değilim.
Hadi boş yapma, hadi uza, hadi uza uza hadi uza.
Cansu ekliyorum seni Cansu.
Uza hadi uza.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz Valorant video, kız sesi troll videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.